Zirai ilaç yok arkadaşlar, günaydın. Kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Ne var? İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Arkadaşlar bu siyah hurma 5 yıl önce getirdim, tarlaya diktim bu fidanları. Geçen sene de Nisan ayında aşılattırdım. Yani bir yıllık aşı maşallah. Tüm dallarında meyve var arkadaşlar maşallah. Şuna bak ya. Allah Allah. Hatay hurması cinsi arkadaşlar. Bu Adana'dan geldi bunun aşısı. Şu meyveye bakın maşallah ya. Allah Allah. Projeme destek olun arkadaşlar. Tüm bu meyveleri zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretebiliyorum arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bunu büyük tarla bulup aynı taktiği büyük tarlada denemek. Uygulamak pardon. Yani uygulama kısmını geçtik artık, deneme kısmını. Uygulama kısmına geçtik. Başladık. Projeme destek olun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Projemi destekleyin. Gelecek nesiller ekolojik denge için. Şuna bak maşallah ya. Sizin de torunlarınız, gelecek nesiller, çocuklarınız böyle doğal ürünleri bulabilsinler. Zirai ilaç yok, kimyasal gübre yok. GDO hormon hiç yok. Maşallah maşallah. Bir yıllık aşı arkadaşlar bu. Bu tip pazardan, marketten aldığınız tüm meyveleri böyle zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz üretebiliyorum arkadaşlar. Projeme destek olun. Tarla almama yardımcı olun arkadaşlar. Bunu dikecek tarla olduktan sonra ben fidan parası da vermiyorum arkadaşlar. Erik olsun, hurma olsun, nar olsun, incir, üzüm, şeftali falan tüm meyveleri, ceviz, zeytin kendimiz üretebiliyoruz arkadaşlar doğal olarak. Projeme destek olun. Bak bunlar da gıcık domates arkadaşlar. Narlarımız çok güzel maşallah. Eriklerimiz falan 5 yıllık. Zeytinlerimiz falan çok güzel. Projeme destek olun. YouTube kanalıma abone olun arkadaşlar. Oradan para kazanalım. Ya da büyük tarlası olan arkadaşlar projemi uygulayalım. Gelecek nesiller ekolojik denge için. Bak havaları görüyor musunuz maşallah. Bir sıcak oluyor, yanıyor, bir soğuk oluyor. Şu hurmaya bak, hep bunlar zirai ilaç, kimyasal gübre aşırı kullanıyor. Doğayı zehirliyor arkadaşlar. İnsanlar zarar görüyor. Doğa da zarar görüyor. Doğal üretelim, sağlıklı büyüsün gelecek nesiller, yaşasın. Tabi umrunuzdaysa.
İlaçsız gübresiz nar var. Yarı yarıya kar var. Lahana var, incir, üzüm, elma, armut, her şey var maşallah. Projeme destek olun arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Çoğaltalım bu tür ürünleri, tarla bulalım. Tüm ürünleri zira ilaçsız, kimyasal gübresiz üretebiliyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Kapatıyorum neyse, dar kırıcım arkadaşlar.